T10 için 140 güncellemesi yayında. Heyecan verici yeniliklere geçmeden önce T10 nasıl güncelleyeceğinizi hatırlayalım. Kontrol ekranınızdaki 3 çizgiye dokunarak araç menüsü altındaki sistem bilgileri sekmesine ulaşabilirsiniz. Bu sayfadaki yazılım güncelleme ikonuna tıklayarak güncellemenizi indirebilirsiniz. Güncellemeniz indikten sonra karşınıza çıkan ekranda güncelleme notlarını okuyabilir ve inceleyebilirsiniz. Ekrandaki butona dokunduğunuzda cihazınızın güncellemesi başlayacaktır. Hazırsanız güncelleme ile gelen yeniliklere birlikte bakalım. Artık T10X'te True ID profilinize giriş yapmak için şifre girmenize gerek yok. Yüz tanıma özelliğiyle cihazınız sizi tanır ve her giriş yaptığınızda profil ayarlarınız otomatik olarak yüklenir. Teonix'in yeni arayüzü ile tüm uygulamaları tam ekran görüntüleyebilir, sınıfının en büyüğü olan uçtan uca bilgi eğlence ekranıyla deneyiminizi zenginleştirebilirsiniz. Teonix ekranlarında sunulan arka plan rengini değiştirme özelliği ile profilinize özel renginizi seçebilir, ekranlarınızı kişiselleştirebilirsiniz. T10X'inizde 4 farklı kullanıcı profili oluşturabilirsiniz. Bu sayede T10X'iniz her kullanıcı profili için ana ekranda kullanılan uygulama düzeni, ayna ayarı, koltuk pozisyonu, favori radyo frekansları gibi kişiselleştirmeleri hatırlar. Kısa yol menüsü yeni fonksiyonlarla genişletildi. Artık sürüş esnasında ihtiyacınız olabilecek 6 farklı özelliğe dairesel kumandayı kullanarak kolayca ulaşabilirsiniz. Teonix iklimlendirme planlayıcısıyla tanışın. Siz cihazınıza binmeden önce yaptığınız gün ve saat bazlı planlamaya paralel olarak cihazınız içindeki iklimlendirme koşulları otomatik olarak uygulanır. Şimdi akıllı cihazınızla ilgili temel bilgiler elinizin altında. True More uygulamasındaki akıllı cihazım sekmesiyle Teonix'in menzil ve batarya durumu, ortam sıcaklık seviyesi, cihaz lokasyonu, lastik basınçları ve toplam kilometre gibi güncel tüm bilgilere anında erişebilirsiniz. Sürüş ve park etme güvenliğini bir üst seviyeye çıkaran saydamlaşma özelliği ile t 10 artık üzerinde bulunduğu zemini de algılayabilir. Siz de t 10 güncelleyerek TOG'un bağlantılı mobilite ekosisteminde deneyiminizi en üst seviyeye yükseltin.